Tam sayılarla çıkarma işlemini hiç bu açıdan gördünüz mü? Öncelikle çıkarma işleminin bir diğer anlamı da aradaki fark demektir. Gelin şimdi eksi 7'den eksi 3'ü çıkaralım. Eksi 7 ve eksi 3'ü sayı doğruma yerleştirelim. Eksi 7 ve eksi 3 arasındaki mesafe kaç birimdir? Baktığım zaman 4 birim olduğunu görüyorum. O halde benim cevabım ya artı 4 olacak ya eksi 4 olacak. Ama bunu nasıl belirleyeceğim? Gelin ilkokul bilgilerimizi tekrardan hatırlayalım. 3 elmadan 2 elma çıkardığımda 1 buluyorum. Yani büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığımda sonuç pozitif oluyor. Bir elma pozitif sonuçtu. Ancak ben küçük sayıdan da büyük sayıyı çıkardığımda bu sefer tam tersini bulmam gerekiyor. Sorum şu. Eksi 7 mi daha büyüktür? Eksi 3. Sayı doğrusunda eksi 3'ün eksi 7'den daha büyük olduğunu görüyorum ve burada ben küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmış oldum. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığımda ise sonuç eksi olacak. Bu işlemin sonucu eksi 4 olmalıdır. Gelin şimdi farklı bir örneğe bakalım. Eksi 10'dan artı 5'i çıkaralım. Hemen sayı doğrumda bu sayılarımı yazıyorum. Ardından aradaki mesafeye bakıyorum. 15 birim olduğunu buldum. O halde benim cevabım ya artı 15 olmalı ya eksi 15 olmalı. Eksi 10 artı 5'ten küçük olduğu için küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmış oldum. Benim cevabım eksi 15 olmalıdır. Teşekkür ederim.